Quiet on Set belgeselini izledim sonunda. O yüzden bugün onun detaylarından bahsedeceğim. Gerçekten çok can sıkıcı detayları var. 5 bölümden oluşuyor ama ben sadece 4'ünü izledim. Zaten 5.sinde sadece belgesel çıktıktan sonra yaşanan olaylar üzerinden tekrar önceden konuştukları insanlarla konuşuyorlar. Çok önemli bir şey kaçırdıysam siz söyleyin. Ama benim bir sınırım var. O sınırı aştık. O sınırı aştık. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Quiet on Set özellikle Nickelodeon kanalında çocuklara karşı geliştirilen bir takım kötü alışkanlıkları veya kötü hareketleri aktaran bir belgesel. Ama açıkçası şunu söyleyeceğim. Biz bunları biliyorduk yani. Tamam, özellikle bir olay var bahsedeceğim. Onun haricinde geri kalan her şeyi ayrıntılarıyla, bütün detaylarıyla, belki de daha fazlasıyla internette zaten senelerdir konuşuyorduk. Belki bu ana akım medya için yeni bir şey olabilir ama internet kullanıcıları için yeni bir şey değil. Yani orada bahsi geçen olaylar veya o dizilerde, o şovlarda yer almış insanların söyledikleri, bunlar yeni şeyler değildi. O yüzden ben de o etkiyi yaratmadı. Ama yine de anlatılan şeyler çok korkunç ve o kadar kötü detaylar var ki özellikle de 3. bölüm. O 3. bölüm zaten ömrümden bir aldı götürdü yani. Belgesel ilk olarak Dan Schneider kim ve Nickelodeon'un alakası ne, bunu açıklayarak başlamak istemiş. Ama açıkçası internette Dan Schneider'in kim olduğuna dair veya televizyon işlerine nasıl başladığına dair daha detaylı videolar bulabilirsiniz. Bir tane ben de gördüm ama hepsini izlemedim. Hatta başlarda bıraktım çünkü gerçekten o kadar detaya gerek yok gibi geldi bana. Her rolünde ne yaptığını falan anlatıyorlardı Dan Schneider'ın. Ama eğer ilgileniyorsanız diye bulursam paylaşacağım. Dan Schneider ailesi akademik bir geçmişe sahip olsa da kendisinde o akademik başarı olmayınca televizyonda iş yapmaya karar vermiş bir insan. Ve aslında bir rol de buluyor zamanında. Ama bulduğu rol daha sonra kendisinin böyle sıkıntı duyacağı cinsten bir rol. Şişman çocuk rolü. Yani kendisi bunu oynarken çok rahatsız olmuş, işte şişman çocuk olarak addedilmek ve bütün bir kariyerinin onun üzerinden şekillenmesini izlemek gerçekten can sıkıcıymış. Kendisi aynısını Josh Peck'e yapmadı mı? Zamanında insanlara yalanlar da söylemiş. İşte Harvard'a gittim falan. Şurada okudum. Bununla çalıştım. Böyle böyle bayağı bir kendisini şişirerek bir şeyler edinmeye çalışmış söylenene göre. Dan Schneider televizyonda kendisine bir rol bulmuşken aslında ben bundan daha fazlasını yapabilirim demiş ve yazarlığını kanıtlamak için bir takım işlere girişmiş ve aslında başarılı da olmuş en başta. Getirdiği konular ve yazdığı senaryolar çok tutunca gayet güzel bir işe başlamış. Eğer Hollywood Grev'de videosunu hatırlarsanız ki kendisi şu anda MiloTV'de mevcut. Orada yazarlıktan prodüktörlüğe giden bir geçiş var. Yazarlıktan başlıyorlar ve prodüktörlüğe kadar gidebiliyorlar.
Ve Dan Schneider de yazar olarak başlayıp prodüktörlüğe kadar giden, hatta daha sonra da işte daha büyük paralar kazanan bir insan haline geliyor. İlk bölümde All That hakkında konuşuyorlar daha çok. Yani bu All That'te işte SNL'in çocuklar için olanı. SNL ne diyecek olursanız olacak o kadar diyelim. Öyle diyeyim yani. Olacak o kadarı da bilirsiniz artık. En başlarda şöyle bir giriş yapıyorlar. İşte Dan Schneider hakkında 2017 yılında işte bir şeyler daha fazla sorgulanmaya başlandı. İşte kendisi o zaman bir şeylerin karşılığını görmeye başladı. Hareketlerinin karşılığını falan görmeye başladı. Aslında biraz Me Too hareketine gidiyor Dan Schneider'a olan şikayetlerin ortaya çıkışı. O yüzden de önemli bir yeri var o Me Too hareketinin bu izlediğimiz belgeselde. Çünkü herkes istismardan ve kendilerinin yaşadığı o sıkıntılardan çok daha açık bir biçimde konuşmaya işte tam o zamanlarda başlıyorlar. Ama bu olayları çok çok daha eskiden yaşayan insanlar da var. Onlar da işte bu belgesel sayesinde neler yaşadıklarını anlatmışlar. Bu konuda en çok konuşan insanlardan bir tanesi bildiğiniz üzere Jennette McCurdy'ydi. Jennette McCurdy'nin bu konuda bir kitabı vardı ve aslında kitap annesi ile alakalı mevzuları anlatsa da Dan Schneider'a da değiniyordu. Eğer o videoyu da izlemek isterseniz o da Milo TV'de. Bu arada Milo TV için yeteri kadar teşekkür etmedim gibi geliyor. Çok sağ olun izlediğiniz için. Ben bu kadar çok izleneceğini tahmin etmedim. Hani birkaç kişi izler <laughs> geçer diye düşünüyordum ama epey bir izlenmesi var yani. Çok sağ olun. Cansınız. Dan Schneider şöyle bir açık bulmuş. Oraya gelen çocuklar korumasız. Kimse bu çocukların iyiliğini düşünmüyor. Kimse bu çocukların istismar edilebileceğini düşünmüyor. Aileler genellikle o noktada zaten işte çocuklarını para gözüyle bakıyorlar. İşte para basma makinesi gözüyle bakıyorlar ve para kazanması devam etsin diye çocuklarına birçok şey işte benim çocuğum bunu halleder, benim çocuğum bunun üstesinden gelir falan gibi birazcık destekliyorlar diyeceğim. Destek yanlış bir kelime olur gibi geliyor. Dan Schneider bunu görüyor yani çocukların aileleri aslında böyle işe yarayan aileler değil. Ve böyle gerçekten çocuklarını korumak için bir şeyler yapan insanlar ki onlar da çıkıp konuşuyorlar bu arada. Onları da işte senin ailen çıkıntılık yapıyor diye dışlıyor veya çocukla aile arasına giriyor ki bu olay iki farklı yerde kendisini çok fazla gösteriyor. Yani bu benzerlik zaten bütün olayı iyice kötü bir hale getiriyor. Çünkü Dan Schneider'ın Amanda Bynes'ın ailesine karşı takındığı tavırla Brian Peck'in Drake Bell'e karşı ve Drake Bell'in ailesine karşı takındığı tavır birebir aynı. Yani iki olayı özellikle anlatıyorlar ki o bağlantıyı biz kurabilelim. Yani Dan Schneider'a gidip açık açık sen Amanda Bynes'ı istismar ettin demiyorlar. Ama Drake Bell üzerinden neler olduğunu ve Amanda olayındaki benzerlikleri ortaya koyuyorlar ki biz bu çıkarıma varabilelim. 8-15 yaş aralığındaki çocuklar hayatlarında ilk kez televizyon işi almışlar veya hayatlarında ilk kez böyle oyunculuk yapıyorlar ve bunu kaybetmek istemiyorlar. Çünkü onlar için çok büyük bir olay. Ne denirse kabul ediyorlar. Ve aileleri de aynı şekilde. O kadar sinir bozucu ki, o kadar sinir bozucu yani. Nickelodeon şovlarında genellikle böyle çocuklara giydirilen kıyafetlerde veya yapılan makyajlarda veya bir takım imajlarda böyle bir imalar oluyor. Ondan çok fazla bahsetmişler. Hani şu Disney'nin meşhur bir bilinçaltına gönderilen mesaj mevzusu var ya, işte Nickelodeon'da bunu çok fazla yapıyorlar ve hepsi Dan Schneider'ın elini attığı olaylardan çıkıyor. Yani diğerlerinden çok Dan Schneider'ın yapımcılığını üstlendiği bütün o dizilerde çocuklara karşı böyle bir cinsel imajlar falan oluşturuluyor. Bundan çok fazla bahsediyorlar. Çocuklar kendilerine ne verilirse onu giyiyorlar. İşte ne söylemeleri gerekirse onu söylüyorlar. Ve Dan Schneider'a yakın olmak için, hani prodüktörle aralarını iyi tutmak için her şeye eyvallah diyorlar. Amanda Bynes'tan önceki Katrina Johnson, o zamanın Amanda <laughs> Bynes diyelim. Onun üzerinden anlatıyorlar bir şeyleri. Onun yaşadıklarını anlatıyorlar özellikle. İlk bölümde bunlar var. Ama Katrina'nın böyle ergenliğe girmesi ve bir anda büyümesiyle birlikte gözler Amanda'ya dönüyor. Amanda'dan daha büyük bir başarı bekliyorlar. Çünkü Amanda böyle içinde büyük bir cevher taşıyan ufak bir çocuk. Çok hevesli ve çok böyle enerjisi yüksek bir çocuk. Dan Schneider da diyor ki ben bunu kendime göre kullanırım. Şöyle bir şeyden bahsediyorlar. Diğer çocuklar sette ders çalışmak zorundalar. Hani okula gidemiyorlar. Sette ders çalışıyorlar. Sette bir okul ortamı oluşturmuşlar. Bunu yapmak zorundayken Amanda bunların hiçbirini yapmak zorunda değil. Neden? Çünkü Amanda hep işte Dan Schneider'la birlikte yeni fikirler üretiyor. Bir odadalar. Ve bu onların da çok fazla canını sıkıyor. Aslında canlarını sıkmasındaki sebep işte bunlar çok yakın. İşte Amanda bizi kovacak, Amanda bizim işimize engel olacak şeklinde bir sıkıntı değil. Amanda niye ortada yok? Bayağı o zaman insanların kafasını kurcalayan bir mevzuymuş bu yani. Amanda'nın ailesi, özellikle de babası kızının televizyonda bir kariyer edinmesini çok istemiş ve bunun yolunu açmış ama o da farkına varmadan kızlarını resmen Dan Schneider'a satmış yani. Farkına varmadan da olsa öyle bir şey yaşamış. İlk bölümde özellikle de bu yazarlar odası mevzusu çok fazla konuşuluyor. Yazar olarak işe alınan iki tane kadının kendi yaşadıkları anlatılıyor. Çünkü onlar çok büyük sıkıntılar yaşamışlar ve bu yaşadıkları sıkıntılar cezasız kalmış. İnsanlar şöyle bir şey söylüyor, işte yetişkin insanlar, yetişkin kadınlar bununla başa çıkamazken herhangi bir koruması olmayan, her türlü tehlikeye açık ufak çocuklar buna karşı nasıl dik dursun? Öyle bir şeyin imkanı yok. Çalışma ortamındaki toksiklikten çok fazla bahsediyorlar burada. Bu kadınlara geldikleri ilk günden itibaren çok kötü davranıyor. Onlara bir maaş veriyor. İki kişiye bir maaşı veriyor. Onlara paylaştırıyor yani. Ki böyle bir şeyin olması çok büyük bir rezillik diyeyim. Ama işte televizyonda ilk kez iş bulmuş birisi olarak işte ya öyle anlamayalım, öyle kötü görmeyelim, ya öyle demek istememiştir, böyle yapmak istememiştir diye yaşanan bütün sıkıntıları, o bütün o tehlikeli görülebilecek işte bu adam niye böyle yapıyor denilebilecek hareketleri açıkçası sümen altı ediyorlar ve pek fazla konuşmuyorlar bu konu hakkında ama çok fazla da dayanamıyorlar. Bir tanesi zaten hemen kovuluyor, diğeri de istifaya zorlanıyor ama kadın şöyle düşünüyor. Tamam, bana kimse bir iş vermeyecek. Anladım ben bunu. Kimse beni işe almayacak. Sırf bunların söylediği şeyler yüzünden veya işte benim işime engel olacaklarını bildiğim için diyor. Ben gidersem siz de gideceksiniz diye bunu baya baya dava konusu ediniyor. Ancak bu dava konusu hiç kimseyi ırgalamıyor. Çok kötü bir şey. Kariyerini ortaya koyuyor. Kariyerinin bitmesini göze alarak böyle bir işe girişiyor kadın.
Ancak karşılığında hiçbir şey olmuyor. Ve Dan Schneider'ı koruyorlar, kolluyorlar. Çünkü Dan Schneider Nickelodeon'a çok fazla para kazandırıyor. Daha sonra ikinci bölümde Amanda Bynes'tan bahsediyorlar. 16 yaşına gelene kadar zaten edindiği çok büyük bir başarı var. İşte üne kavuşmuş, çok sevilen bir çocuk, çok sevilen bir oyuncu. Amanda ile ailesinin arasına nasıl girdiğini anlatıyor. Bu arada ben kaşınabilirim. Sinirlendiğim zaman kaşınıyorum ben. Amanda o zamana kadar işte her şeyi yapabileceğini düşünerek büyüyor. İşte Dan Schneider buna veriyor gazı, veriyor gazı. Sen şöyle iyisin, şöyle yaparsın da sen aslansın, sen kaplansın falan diye diye Amanda Bynes'ı böyle bir insanüstü bir varlık gibi şişiriyor yani. Daha sonra Amanda ailesiyle birlikte bir takım sıkıntılar yaşayınca işte ailesi hayır onu yapamazsın dediği zaman işte bak gördün mü ailesi ne kadar kötü, işte Amanda'nın önünü kesmeye çalışıyorlar. Amanda'ya kötü davranıyorlar diye bayağı bildiğim manipülasyon bu. Bunu kıza yaşatıyor. Amanda erkek arkadaşıyla birlikte zaman geçirmek istediğinde, hatta gidip onun evine kalmak istediği zaman ailesi hayır bunu yapamazsın dediğinde Dan Schneider bunu kendi çıkarına kullanıyor ve Amanda'nın evden kaçması için bir takım yollar hazırlıyor. Ve olay polise kadar gitmiş söylenene göre. Yani Dan Schneider resmen sen kaç ben senin arkandayım, sen ailene karşı işte hayır da ben senin arkandayım falan diye diye bayağı kızı ailesinden uzaklaştırmış. İpleri iyice geriyorlar. Amanda ailesine karşı işte dava açıyor. Ben yetişkin birisi olarak sayılmak istiyorum. Ki bunu o zaman yapan çok fazla ünlü var. Veya işte bu konularla anılan çok fazla ünlü var. Macaulay Culkin bunlardan birisi mesela. Ailesine karşı işte kendi parasını kullanmamaları için böyle bir davaya giden insanlardan birisi. Amanda büyümeye başladığında işte 16 yaşından sonra daha farklı roller almak istediğinde farklı kanallarda farklı yapımlara dahil olmak istiyor ve Dan Schneider nereye giderse gitsin Amanda'nın peşinde. Ona işte sürekli müdahale edecek bir biçimde olaya dahil oluyor ve insanlar bu olayı görüyorlar. Hayır bu adamda bir bokluk var diyorlar. Dan Schneider'ı işte setten uzaklaştıralım. Hayır sen bunu yapamazsın. Hayır sen yazarlık yapamazsın falan gibi şeyler söyleyerek onu uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ayrıca şeyden de çok fazla bahsediyorlar. Bu All That setinde çocuklara karşı olan muameleden de çok fazla bahsediyorlar. Özellikle de siyahi çocuklara karşı daha farklı bir yaklaşım olduğundan bahsediyorlar. Bayağı ırkçı ve cinsiyetçi bir insan olarak Dan Schneider herkese kötü muamelede bulunuyor ve olaylar daha da kötü yerlere gidiyor. Ve çocuklar en çok şeyden terörize olmuş o zamanlar. Bu fear factor var ya, işte mesela gözünü kapatıp elini bir şeye sokacaksın. Orada her şey olabilir. İşte örümcek de olabilir, akrep de olabilir, çıyan da olabilir. Elini sokabilir misin? Bunu çocuklar üzerinde yapıyorlar ve bu çok tehlikeli bir şey. Çocuklar bu olayı yaşadıktan sonra daha da terörize oluyorlar resmen ve yani anlattıkları şeyde en çok herhalde bu onları etkilemiş. İşte sürekli olarak sette arkadaşlarının önünde yaşadıkları o korkunç deneyimleri ve bunun kendilerine bıraktığı etkileri nasıl anlatıyorlar görmeniz lazım. Dan aynı zamanda montaj odasındaki insanlara da çok kötü davranmış. Yani aslında önüne çıkan herkese çok kötü davranmış ve insanlar böyle tek tek İşte neler yapıldığını, kendilerine karşı nasıl bir tutumda bulunduğunu falan anlatıyorlar zaten. Özellikle işte bu cinsiyetçi davranışlarıyla alakalı olarak çok kötü bir çalışma ortamı hazırlayarak mesela bu montaj odasındaki insanları tuvalete bile göndermiyormuş. Yani sabah saat 8'de oturup akşamın gecenin 12'sine kadar diyeyim çalıştırıyormuş ve hani arada kalkamazsın, yemek yiyemezsin, hemen bu işi halletmelisin. Çünkü Dan Schneider'ın o zaman kanıtlamaya çalıştığı bir şey var. İşte ben çok iyi bir prodüktörüm, ben çok iyi bir yazarım, benim elime attığım her iş muhteşem bir sonuca varır. Ve o arada o kadar çok dizi üst üste yapılıyor ki bunların hepsinin montajını hazırlamak da epey bir zaman ve emek isteyen bir şey. Ama tabii kimseye para vermek istemediği için, az insanla işi çıkarmaya çalıştığı için herkes bundan sıkıntı yaşamış. Bir de şey var, Dan Schneider'la konuşmuşlar bunu çeken insanlar. Arada şeyler çıkıyor işte. Dan Schneider böyle söyledi. Dan Schneider olayın böyle olduğunu söyledi falan diye her şeyi öyle bir farklı bir açıdan anlatıyor ki. Mesela yazarlar odasından kovuldu diye bir kısım var. Bir başka kanalda yazarlık yapmak istediği zaman yazarlar odasından kovuldu falan diye anlatıyorlar. Arkada şey çıkıyor böyle. Dan Schneider şöyle dedi. Aslında ben odadan kovulmadım. Kendime zaman ayırmak istiyordum. O yüzden kendim ayrıldım falan. <laughs> Her şeyi inkar ediyor. Allah'ına kadar inkar. Belgeselde bahsi geçen bir başka istismarcı var. Bu da Jason Michael Handy. Bu Jason Michael Handy'nin sette çocuklara böyle ve ailelerine çok yakın davranıp, kendisi prodüktör asistanı galiba, öyle bir şeydi. Onlara çok yakın davranıp işte sana yardımcı olacağım, sana çok iyi davranacağız, işte ailesine çok merak etmeyin çocuğunuz emin ellerde falan gibi böyle yakınlıklar kurup daha sonra çocuklara bir takım fotoğraflar gönderen veya bir takım imalarda bulunan bir insan. İşi çok daha ileri boyutlara götürdüğü daha sonradan anlaşılıyor. Adamın bilgisayarında 10.000'den fazla çocuğun fotoğrafını buluyorlar. 10.000'den fazla çocuktan bahsediyoruz. Yani fotoğraf derken de vesikalık fotoğraf değil bunlar. Kanal her şeyi sümen altı ediyor. Hiç kimseye bir şeyden bahsetmiyorlar. İşte mesela bu adam kovuluyor ya da ne bileyim işin içine polis falan giriyor. Hiç kimseye bir açıklama yapmıyorlar. Ki bu da tek başına yeterli bir açıklamadır yani. Bir daha olacak ve biz bunu da görmezden geleceğiz demek. O kadar çok şey var ki böyle hani burada bari müdahale edin, yok. Orada bari müdahale edin, yok. Hiçbir şeye müdahale etmiyorlar. Çünkü Dan Schneider ve onun ekibi her zaman para getiriyor ve nedense Dan Schneider'ın ekibinde bir sürü istismarcı var. Ardından da Brian Peck mevzusu çıkıyor. Brian Peck'in davasından bahsediyorlar. Hemen ilk davadan bahsediyorlar. Brian Peck'i kim dava etti, kim bu olayı mahkemeye götürdü diye konuşurlarken orada işte olay kopuyor ve Drake Bell ortaya çıkıp başına gelenleri anlatıyor. Drake Bell bu belgeselde kendi başına ne geldiğini ilk kez anlatıyor. Ve o yüzden de onun açısından çok önemli bir şey. Üçüncü bölümü tamamen ona ayırmışlar. Drake Bell'in babası onu bu işe sokmuş. İşte çocuğunda böyle bir yetenek görmüş. Hani boşa gitmesin yeteneği, işte birlikte bir şeyler yaparız, onu buna yönlendireyim güzel olur falan diye düşünerek çocuğunu oyunculuğa başlatmış çok küçük yaşta ve Drake zaten belli bir yaşa gelene kadar bir sürü reklamda yer almış, bir sürü ufak rolde yer almış. Yani zaten öncesi var. Televizyon geçmişi var yani. Bu Nickelodeon işleri Drake'in ilk işleri değil. Ama onun en büyük işi o zamana kadar. Amanda Show'a davet edildiği zaman işte çok büyük bir olay oluyor onun için. Orada Brian Peck ile tanışıyor. Brian Peck de bir garip insan. Pickle Boy diye geçiyor bazı şovlarda, önceki şovlarda Pickle Boy diye geçiyor ve çocuk televizyonunda bunun ne işi var gerçekten sorgulamak lazım. Neyse. Brian Peck'i oyuncu koçu olarak işe alıyorlar ve işte diyorlar ki Drake'e sen de onunla çalışacaksın. En başta işte böyle çok samimi davranıyor, işte evine davet ediyor onları, böyle onlara nasıl yardımcı olabileceğini anlatıyor vesaire, böyle bir yakınlık kuruyor. Aynı bir önceki gibi, bu Jason denilen adam gibi. Ama sonra babasıyla arasına girmeye başlıyor sürekli olarak. İşte senin baban senden para çalıyor, senin baban sana kötü davranıyor, senin baban yüzünden bu iş olmadı ya da senin baban senin önünü kesiyor falan gibi. Brian Peck'in Leonardo DiCaprio ile bir videosu var. Leonardo DiCaprio daha çocukken Brian Peck'in böyle bir hareketi var orada. Drake'in babası bu videoyu görüyor ve bundan huylanıyor. Yani bu adam bu çocuğa niye böyle dokundu diye bunu kafaya takıyor ve çocuğunun Brian'la yalnız kalmasının önüne geçmeye çalışıyor. İşte Brian da bu engeli ortadan kaldırmak için işte Drake'e sürekli olarak senin baban şöyle, senin baban böyle diye ortalığı karıştıracak bir sürü şey söylüyor. Aynı zamanda Drake'in annesinin de aklına giriyor. O zaman anne baba kavgalılar, böyle çok iyi anlaşamıyorlar. Zaten ayrılmışlar. İşleri annesine devretmesi gerektiğini söylüyor ve Drake babasını menajerlikten kovuyor. Annesi de çok fazla ilgilenmek istemiyor bu işler için. Geriye kim kalıyor? Brian. Brian yani kısa bir süre içerisinde babanın yerine geçip hani babasının yapması gereken o menajerlik görevini üstlenip Drake'i tamamen savunmasız bir halde kendisine bağlıyor. Ve sürekli olarak mesela evinde kalmaya başlıyor Drake. Seçmeler var, oraya gidecek, yok şunu yapacak, yok bunu yapacak. Annesi sürekli olarak onu oradan oraya götürmek istemediği için babası gibi. O zaman sen bugün Brian'da kal, yarın işini halleder gelirsin gibi bir olayla çocuğunu sürekli olarak bir yabancının evinde yalnız bırakmaya başlıyor ve ne yazık ki Brian Peck de bunu istismar ediyor. Drake 15 yaşındayken bu istismarlar başlıyor ve bir süre devam ediyor. Ve Drake kimseye bunu anlatamıyor. Çünkü kendisinin böyle bir kapana kısılmış gibi hissediyor. Annesine çıkıp gidip bunu anlatamıyor. Babasına gidip hiçbir şey anlatamıyor. Polise gidip hiçbir şey anlatamıyor. Veya işte kanaldakiler de bu konuda herhangi bir yardım sağlamıyorlar. Drake böyle bu olayın bitmesini bekliyor sadece yani. Ne zaman bitecek belli değil ama bir gün bitecek diye umut ediyor. Drake bir tane kız arkadaş buluyor o zaman ve bu kız arkadaşın annesi bu olaya şahit oluyor. Yani bu Brian Peck'in Drake'e karşı böyle manyakça bir tavrı olduğunu fark edip olayı anlıyor ve Drake'i hemen bir terapiste yönlendiriyor. Ama o zaman Drake bunu yabancılarla paylaşmak istemediği için bu konu hakkında fazla konuşmuyor Yine de bu terapist mevzusundan sonra annesine olayları anlatıyor ve annesi de hemen polisi devreye sokuyor. Polis de gelip Drake'e bir takım sorular soruyorlar, onun ifadesini alıyorlar ve aynı zamanda Drake'in Brian Peck'e bir telefon açmasıyla birlikte bu ses kayıtları alarak Brian Peck'in itiraf etmesini sağlıyorlar ve daha sonra da dava görülüyor. Drake o zaman şöyle düşünüyor. Acaba bunu öğrenirler mi? Bunu öğrenirlerse benim işim biter mi? Çünkü daha tam şeyin öncesinde, bu Josh ve Drake dizisi var ya, onun öncesinde. O yüzden hani en büyük işi o zamana kadar, yani kendi adında şovu olacak ve hani başrolde oynayacak ama bunu öğrenirlerse acaba beni kovarlar mı diye düşünüyor ve bunun sıkıntısını çok fazla yaşıyor. Kimse bunu sorgulamıyor. Kimse Brian'ın nereye gittiğini sorgulamıyor. Yine hiç kimse hiçbir açıklamada bulunmuyor. Kanaldakiler bu konunun üstünü kapatıyorlar. Bir tek Dan Schneider Drake'i arayıp bu konunun seninle bir alakası var mı diye soruyor ve Drake de bunu kabul edince Dan Schneider tamam, yapabileceğim bir şey var mı diye olayı böyle sanki iyileştirmeye çalışır gibi davranıyor. Ama aslında amaç onu susturmak ve daha fazla konuşmasını engellemek. O yüzden de Drake'e o dönem iyi davranıyor falan. Yani Dan aslında en başında biliyormuş Brian'la Drake arasında olanı. Çünkü Brian yakın arkadaşlarından bir tanesi. Drake daha sonra yaşadığı şeylerin o zaman yaşadığı, o dönem yaşadığı sıkıntılardan kaynaklandığını falan anlatıyor ve işte bunun acısının hala çıktığını söylüyor. Sonra bu adamın bir ceza almasını bekliyorlar. Böyle büyük bir ceza almasını bekliyor. İşte 15 sene hapis yatsın falan mesela. Veya daha sonra burada bir iş bulamasın, Hollywood'da bir iş bulamasın, kimse bu adamı savunmasın gibi bir şey bekliyorlar. Ama Drake'i şoke eden şey o zaman, daha düşünsenize bir de çok da yaşı genç. Herkes Brian Peck'i destekliyor. Çünkü Hollywood'da yani demek ki bu şekilde çok fazla insan var. Brian Peck'e 16 ay ceza veriyorlar. Hapis cezası. 16 ay, sadece 16 ay. Ve daha sonra istismar suçlusu olarak kayda giriyor ama hayatına olduğu gibi devam ediyor. Sonra nerede çalışıyor dersiniz? Zack and Cody. Cole biraderlerle Suite Life of Zack and Cody'de çalışıyor. Disney'de. Yani hiç kimsenin bu adamı kovmak gibi bir niyeti yok. Hiç kimsenin bu adama böyle işte ya bu adam kötü, bu adamı çocukların yanına asla yaklaştırmamız lazım gibi hiç öyle bir ihtiyaçları olmamış. Hiç öyle bir şey olmamış yani. Ondan sonra bu Nickelodeon'da tekrar buna benzer olaylar oluyor. Başka insanlar olaya dahil oluyor. Başkalarının yaptığı şeyler. Ya bu insanlar, kanal yöneticileri işte ne bileyim bu işi yapan insanlar bayağı hani böyle adli sicilinde böyle bir suçu olan insanı işe alıyorlar. Hadi diyelim ki Brian Peck'in ne olduğunu o zaman bilmiyordun. Onu işe aldın. O zaman kaydında yoktu. Adli sicil kaydında öyle bir şey yazmıyordu. Ama diğer ikisi için adli sicil kayıtlarında böyle bir şey var ve ona rağmen işe alınıyorlar. Hem de böyle bir işe alınıyorlar. Bu inanılmaz kötü bir şey. Bu bayağı art niyet kokan bir şey. Ve bütün bu insanlar Dan Schneider'ın arkadaşları ve onun çevresi.
Onun dizilerinde iş yapan insanlar. Kanal tabii o zaman büyük bir büyümede, işte Jamie Lynn Spears'lar, Victoria Justice'ler, Ariana Grande'ler, Jennette McCurdy'ler, Miranda Cosgrove'lar falan böyle inanılmaz başarılı dizilerle birlikte bu insanlar çıka gelince kimse Dan Schneider'a dokunamaz. Dan Schneider ne derse o olur. O ne isterse onu yapacaksınız. Ve burada işte bu cinsel imajlar falan daha da çoğalmaya başlıyor. İşte kızların başrolde oynadığı dizilerde sürekli böyle bir takım imalar var. Ve bunları görmemek için kör olmanız lazım. Jennette McCurdy'nin Dan Schneider'ın böyle hayat boyu başarı ödülü bilmem ne vesaire öyle bir şey almasına, katılmamasından çok bahsediyorlar. Ve diyorlar ki işte o noktada zaten hani Dan Schneider'ın sette çocuklara kötü davrandığı, gençlere kötü davrandığı falan konuşulmaya başlanıyor. Bu Sam and Cat setinde özellikle bir takım sıkıntılar yaşanınca lan artık bu olay çok fazla olmaya başladı diye düşünüyorlar ve belki de o noktada artık eskisi kadar para kazandırmadığı için midir bilemem. Dur bir olaya bakalım diye Dan Schneider'ı sorguluyorlar ve daha sonra da Dan Schneider'ın çocuklarla birebir iletişime geçmesinin önüne geçiyorlar. Başka diziler de yapıyor. Sadece o dönemin dizilerinde değil. Daha sonrasında yaptıkları da var ama bu Me Too dönemine girdikleri için ve herkes artık işte benim başıma böyle bir şey geldi, bana böyle yaptılar diye kendi sendikalarına, kendi odalarına gidip resmi şikayetlerde bulundukları için Dan Schneider hakkında daha fazla soruşturma açılmaya başlanıyor ve en sonunda Dan Schneider'ı kovuyorlar. Ama yani kovmak derken hani git lan buradan falan şeklinde kovmuyorlar arkadaşlar. Cebine para verip hem de bayağı büyük bir para verip gönderiyorlar. Ya sen kusurumuza bakma, işte sen bize çok büyük paralar kazandırdın ama işte Haşmet Mağam çok özür dilerim falan diye adamı gönderiyorlar. Yani öyle dava ederek falan değil. Dan Schneider kovulduğu zaman herkes sette bir bayram havası, böyle bir mutluluklar, böyle bir şaklabanlıklar falan. Ama o kovulmadan önce onunla çalışmak zorunda kalan insanların yaşadığı o travmalar ne yazık ki kalıyor. Yani bayağı bir nesil insanın hayatını mahvetmiş. Bayağı bayağı. Hani bu Disney Channel ile Nickelodeon arasındaki o rekabetin işte biz daha çok izleneceğiz, biz daha çok programa sahip olacağız, bizim dizimiz daha çok tutacak diye işte çocukların hayatını nasıl mahvettiğini bu şekilde anlatıyorlar. Yani sadece Nickelodeon'daki çocukların değil, aynı zamanda diğer kanaldaki dizilere sahip olanların da işte Hannah Montana falan veya işte Cole biraderler falan, onların da aynı şekilde bir muameleye uğradığını ima edercesine konuşuyorlar açıkçası belgeselde. Amanda Bynes'ın özellikle son zamanlardaki halinden çok fazla konuşuyorlar. Yani neydi ne oldu? Çok küçük bir yaştayken çok böyle enerji dolu, çok mutlu bir çocukken nasıl bu hale geldiğini konuşuyorlar. Keşke, keşke Amanda Bynes'ı da konuştursalarmış. Yani konuşturabilselermiş. Ama tabii o bunu yapabilecek bir ruh halinde olmadığı için kimse ona yanaşmıyor. Dan Schneider'ın söylediği bir şey var. Onu da hemen ekleyeyim. Yönettiğim dizilerin setinde olaylar her zaman onlarca yetişkinin onayından geçti. Bütün hikayeler, diyaloglar, kostümler ve makyajlar ülkenin iki yakasında da bulunan yapımcıların onayından geçti. Yazılan her senaryo standartlar ve uygulamalar grubunun onayından geçti ve programlama yapımcıları tarafından her bölüm öncesi onaylandı. Ek olarak her gün sette aileler ve çocuklarla ilgilenen insanlar bizi prova alırken ve çekim yaparken izledi. Yani Ben tek başıma yapmadım. Eğer bir şey olduysa herkes oradaydı. Ben yanarsam hepinizi yakarım şeklinde bir aba altından sopa göstermiş. Türkçesi bu onun. Böyleyken böyle sinir bozucu ama konuşulması gerekiyormuş ki konuşuldu yani. Bu insanlar hiçbir zaman iyileşemeyecek işte. Madde bağımlılıkları geliştirenler var, iflas edenler var, adı başka çocuklarla anılanlar var veya işte kendileri de aynı şekilde suçlananlar var. Veya hani hiçbir şey olmasa bile özgüvenini kaybedip işte ben bir daha burada iş bulamam diye düşünüp hayatını başka bir yöne çevirmeye çalışan çok fazla insan var. Yani sadece oyunculardan da bahsetmiyorum, işte diğer yazarlardan veya montaj ekibinden, kostüm ekibinden, hani o setlerde çalışan insanların hepsi Dan Schneider'ın oluşturduğu o toksik ortam ve hani suistimale açık ortam dolayısıyla çok büyük meseleler yaşamış. Bunları da uzun uzun anlatıyorlar. Neyse ki bu dönem kapandı ve artık hiçbir çocuk böyle bir sıkıntı yaşamıyor demeyi çok isterdim ama ne yazık ki bu olay böyle olmuyor. Televizyon setlerinde şu anda nasıl bir ortam var tam olarak bilemeyeceğim ama başka hiç kimseye gerek kalmadan aileler kendi çocuklarını suistimal etmeye başladılar. Yani özellikle de bu YouTube'la birlikte gördüğümüz üzere işte bu çocuklar üzerinden para kazanmaya çalışan aileler Dan Schneider'ın bıraktığı yerden devam ediyorlar. Birken 100 oldular, 1000 oldular. Çok fazla insan var. Sırf çocukları para getiriyor diye, o para çok tatlı geliyor diye daha biz bu konularda çok konuşuruz gibi geliyor. Bugünlük bu kadar. Yorumlarınızı okuyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.